Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi istirahat ediyoruz arkadaşlar Jack Russell çetesiyle beraber. Temizlik bitti. Her taraf temiz ama yani şurayı bir çek. Bak mesela burayı temizledik tertemiz ama yani burayı yıkarken burası temiz oluyor arkadaşlar. Temizlik bitene kadar o yapraklar yine düşüyor. Çevrede e, ağaçlar olduğu için yapraklar e, düşecek. Yapacak bir şey yok. Biz ama önemli olan şu, şu alan yani. Bakın burası temiz mi? Önemli olan bu. Bunun üstüne yaprak düşmüş, bilmem ne olmuş, o çok önemli değil. Ama ben yine de o yaprakları toplayacağım tabii. Ya küçük küçük. Küçük küçük bal ya. Küçük küçük bal ya. Şimdi arkadaşlar bazen e, diyorlar ki ya niye diğer Jack Russell'ı niye ayırıyorsun? Çok Jack Russell var. Yeteri kadar Jack Russell var. Evet doğru. Yeteri kadar değil, fazla bile var. <laughs> Yani ama yani şunlara bir bakın ya. Bunlara bir bakın şimdi bak. Bu nasıl bir küçük küçük şimdi ya? Gel buraya bakayım. Oscar. Oscar'ı da biliyor ha. Bunların birbirleriyle kavga etmeleri, sonra hiçbir şey olmamış gibi birbirlerini yalamaları, birbirlerini teselli etmeleri. Şu Mars, şu an Jack Russell e, yani e, Pars bunu dövüyor, bu Mars'ı dövüyor. Yemek olduğu zaman bu hepsini dövüyor. Kızan olduğu zaman bu hepsini dövüyor. Lady. Şimdi oturdum ya, o da hemen geldi. Şimdi bak. Bak bak bak. Bu Mars acayip kıskanç. Lady'yi bile bana yaklaştırmıyor. Evet şimdi hepsi bakın bir köşeye gitti, şuraya bak. Şu an e, güneş Allah'tan evin bu tarafları serin, ofisin orası serin. Ya orada oturuyorlar ya burada. Evin çevresinde çok serin yer var. Şu an burası serin, az bir şey esiyor. Ama bugün acayip bir sıcak var. Birkaç gün daha bu sıcaklar olacak herhalde. E, yürüyüşleri de yaptım. Escobar'ı güzel soğuk suyla, yayla suyuyla yıkıyorum yukarıda her gün. O su da iyi geliyor ona herhalde. Evet, görüyorsunuz fare. Ee, oradan içeri fare girince arkadaşlar hemen bir saldırı modunu açıyorlar. Evet şimdi bu videoda arkadaşlar şunu da yapmak istiyordum. Aslında daha önce yapacaktım da hep unutuyorum. Geçen videoda bu balon mevzusunda yazan bir arkadaş vardı. Onu da gördüm. Yine aklıma geldi. Balonları şuraya koyuyorum. Normalde merdivendeydi. En son dedim ki şuraya e, yukarı koyayım ki gözümün önünde dursun. Şimdi balonu şişireceğim. O balonları nişan almak için almıştık gerçi. Ama balonu şişireceğim. Jack Russell'ların Sineklere bak ya şerefsizler. Jack Russell'ların patlatması e, gerekecek balonları. Ama hangisi patlatacak? Siz tahmin edin. Ben de tahmin edeceğim. Ben oyumu küçük kutudan yana kullanıyorum. Videoyu arkadaşlar izlerken daha ileriye sarmadan herkes tahminini yazsın. Jack Russell çetesinde balonu kim patlatacak? Adaylarımız burada. Benim adayım küçük kutu. Balonu atacağım. Bakalım balonu kim patlatacak? Herkes adayını yazsın. Kitiye bak ya. Bu arada yavrular uyuyor arkadaşlar. Onları içeri koydum. Onların belli saatlerde uyumaları lazım. Evet. Şimdi ben şu balonu bir şişireyim. Evet. Ne oldu lan bu dandik balon ya? Elim yandı. Airbag gibi patladı ya. Elim yandı ya. Demek ki fazla şişirdik. Fazla şişen balonlar patlamaya mahkumdur arkadaşlar. O yüzden bu da şişti. Patladı. Aa dur. Bunu şimdi eskiden çocukken yapmış olduğumuz balon patlayınca patlamış balondan ziyan olmasın diye tekrardan bir balon yapıyoruz. Tamam. Dur. Tam şöyle şuradan. Tamam. Ezan da okunuyor. <laughs> Niye şişmedi bu ya? Çok fazla aşağı indi herhalde. <laughs> Olsun, bu da bir balondur. Dur şimdi dur. Biraz daha şişireyim, az oldu herhalde.
Üf, canım çıktı ya. Bunu, bu dursun ya. Bunu şimdi şey yapmayacağım. Bunu hedef yapmayacağız arkadaşlar. Bunu. Ne oldu ya? <laughs> Neyse bu dursun, tamam. Bunu yapamadık. Bunu fazla şişirmedim çünkü patlıyorlar ya. Balonlar dandik. Tamam. Evet. Şimdi gelin buraya, hadi bakayım. Küçük Kütün neredesin sen, gel yakın dur buna. Gel küçük Kütün buraya. Evet. Evet hadi bakalım. Şimdi bunu kim patlatacak? Bence küçük Kütün patlatacak. Hadi küçük Kütün. Benim favorim sensin küçük Kütün. Hadi küçük Kütün. Al bakayım hadi. Hadi küçük Kütün. <laughs> Dur, hayır olmadı, böyle olmaz. Havadan ilk. Hadi küçük Kütün. Al bak, al bakayım. Al. <laughs> Kim patlattı küçük kütün değil mi? Pars mı patlattı? Pali. Oo, Pali patlattı. Sen niye patlattın lan onu? Allah. Dur. Escobar. Tamam. Neyse o şişmiyor herhalde ya. Ondan vazgeçtik arkadaşlar. Onu Escobar da oradan çok heveslendi ama Escobar, bunu baronların oraya atacağım, bakalım onlar ne yapacak. Hadi gel küçük. Nasıl atlıyor ama? Evet. Ama Paris hepsinden fazla atlıyor. Ama şişko nasıl atlıyor ya? Ama oh. Ya Pali nasıl atlıyorsun ya? Ama salak da zaten havlıyor. Atlasana oğlum sen de. Kim o küçük mü? Küçük gel. Aa küçüktü. Hadi küçük. Oh. Oğlum nasıl atladı lan? Paris patlattı balonu ha. Bak. Aslında buna su koysaydım daha iyi olmaz mıydı? Patlatanın kafasına dökeceğim. Evet. Tamam. Dur. Daha koyamayız ama ki. Dur. Ya dur! Lan!
Oh! Hadi hadi. Lan! Bana daldı ama. Lan hayır. Bağırma. Bak eskola bak, eskola, eskola bak. Kutu. Sakin ol, tamam. Hayır, tamam, lan. Bak gebertirim sizi ha. Bunlar bana daldı, al şey bana daldı. Dur bakayım. Vay orospu. Bana ne daldın lan? Şerefsiz seni. Dur! Hayır. Al tamam Allah. Hadi gidiyor. Hadi gidiyor gel. Nerede? Aa, evet. Al gel. Kaç buraya gel. Hadi. Al bakayım. Oh, oh! Lan oğlum bak siz gebertini bak. Hayvan ol hayvan. Lan oh! Aman.
Aa! Elim gitti oğlum. Tırnağım mahvetti. <laughs> Ha buraya bak, elim elim gitti ya. Tırnağım nasıl yanıyor ya. Dişi tırnağım. Baksana ya, diş, dişi girdi buraya. Beni kim ısırdı lan? Kim ısırdı lan beni? Ama elim kim ısırdı? Elimi kim ısırdı? Ne oynadılar ama ya. Yarayı gene biz aldık ya. Oh. Böyle e, balona vururken aslında arkadaşlar biri beni yine yandan biri daha ısırdı beni. Ama onu anlayamadım ama ben şimdi balon ağızlarına giderken birinin ağzı açıktı böyle. Elim ağzına girince o da beni ısırdı kimse artık. Pa Pars da herhalde ya. Sen miydin Pars ya buraya tamam tamam gel. Tamam. Ha burayı kim yaptı? Ha burayı yaptı mı? Ha burayı kim yaptı? Ha burayı kim yaptı? Ha. Bak paç. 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 Onu kim yaptı? Ha? Tamam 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 paç. Sakin. Ayaklarım buraya çıplak yer beni ama. Oo, bu su da ne kadar sıcakmış ya. Baksana ya. Uf. Tırnağımı da ezdi ya. Bak burası da siyahlayacak şimdi ya. Daha yeni iyileşmişti. Ağız o kadar şey ki biri tırnağa geldi dişin biri, biri de şey ete geldi. Kim orada? Kucu kucu! Sen var mısın bu işin içinde? He? Kucu kucu! Gel buraya. Gel buraya kucu kucu. Gel buraya.
Oo. Küçük kutu. Küçük kutu. Sen çok uyanıksın ha. Arkadaşlar bu küçük kutu biraz saldırgan. Geçen Rümeysa'ya da daldı. Dalıyor resmen ya. Bana da az önce oynarken Venüs daldı ya. Bunlar biraz saldırgan tabii ki. Ama e, burada çete halinde oldukları için o yüzden herhalde böyle saldırganlaşıyorlar. Artık dışarıda geçen bir misafir geldi. Şu üstten aşağıda çay kesen birisi iniyor. Adamı bir sardılar. Adamın elinde motor var. Motorla böyle korkutmaya çalışıyor. Hiçbiri kaçmıyor, geri kaçmıyorlar. Ama gerçekten bir de bunlara böyle bir gaz versem var ya arkadan. Adamı ısıracaklar yani. Bakmayın böyle şey olduğuna. Bak dişleri görüyor musun? Bayağı bir köpek dişi var ha yani. Bu küçük kutu çoban köpeği. Küçük kutu. Yat bakayım küçük. Yat. Arkadaşlar telefon geldi tam. Küçük kutu <laughs> yatırmıştım. Telefon geldi. Video kesildi. Hemen ekleme yapacağız bunu. Şunun tipe bakın da ama ya. Böyle bir tip olur mu ya? He küçük kutu. Hı? Küçük kutu. Küçük kutu. Küçük kutu. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Diliyorum ne demek. <laughs> Ama balonu Paris patlattı. Küçük kutu balonu patlatamadı ama başka şeyleri patlatabilir. Canlı bomba küçük kutu. Ne ya. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.